Sevgili gençler merhabalar. Bu deneyde sizlere gazların iletken olduklarını göstermek için bir düzenek hazırladım. Şöyle düzeneğimizde görüyorsunuz, burada geissler tüplerimiz var. Bu geissler tüplerinin içerisinde her bir tüpün içerisinde farklı soy gazlar bulunuyor. Ve bu farklı soy gazlar olduğundan dolayı birazdan yapacağımız deney sonucunda her bir tüpte farklı renkte ışık gözlemleyeceğiz. Tabi burada ne var? Burada bir indüksiyon bobini görüyorsunuz gençler. 6 voltla çalışan bir indüksiyon bobini. Bir de güç kaynağımız var. Güç kaynağımızda da yine AC mod açık olacak ve 6 volta ayarlanmış bir güç kaynağı. Güç kaynağından gelen kablolar yönüne bakılmaksızın burada indüksiyon bobinimize bağlandı. Daha sonra tabii bu deneye ilk önce başlamadan önce direkt siz burada tüplerde ışık göremezsiniz. Tüplerde ışık görebilmeniz için öncelikle şurada bu da başka indüksiyon bobini. Bunu gösterebilmek için buraya koydum. Şimdi öncelikle burada sizin tüplerde ışık görebilmeniz için şu iki tane nokta arasında önce elektron sıçramasının olup olmamasını görmeniz lazım. Elektron sıçraması bu ikisi arasında gözlemlenebiliyorsa siz artık deney düzeneğinde şu görmüş olduğunuz geissler tüplerini kullanarak bunların içindeki ışıkları ve gazların iletken olduğunu görebilirsiniz gençler. Tabii ki de ilk önce ben deneyin uygulamasını yaptım. Bu görmüş olduğunuz iki nokta arasında bir elektron sıçraması olduğunu buldum. Daha sonra deney düzeneğini şimdi hazırladım. Sizlerin gösterimine sunacağım. Tabii ilk olarak şunu söyleyeyim. Laboratuvarımız şu an ışığa maruz kaldığından dolayı burada renkleri tam olarak biz göremeyeceğiz ama ben hemen burada boş bir kutuyu bunun üzerine çevireceğim. Daha rahat bir şekilde gözlemlemiş olacağız. Şimdi hemen güç kaynağından düğmeye basıyorum. Bakın bu sıçramayı da burada da görebiliyorsunuz. Dikkat ederseniz. Şimdi şöyle gözlemlediğimiz zaman bakın çok hafif bir miktarda belli oluyor. Görüyor musunuz? Burada ışıklar olduğu, ışık yandığı tüplerin içerisinde. Yani gazların iletkenlik kazandığını ya da elektrik akımını ilettiğini biz burada çok zayıf görüyoruz. Çünkü ışık şu an gün ışığı çok fazla. Ama şimdi ben şöyle yapacağım. Videoyu durdurup bir bunların üzerine kutu geçireceğim. Daha sonra tekrardan deneyeceğim. Siz ne kadar çok ışık olduğunu daha rahat görebileceksiniz.
Evet, şimdi tüpün içerisindeki ışığın rengini daha rahat görebiliyorsunuz, değil mi? Tabi tam karanlık bir ortam olsa gençler, burada çok daha rahat bu renkleri daha güzel bir şekilde gözlemleriz. Bunu ben karanlık ortamda tekrar deneyeceğim böyle gece saatlerinde. İnşallah sizlerle bunu buluştururum. Bakın burada soygazların farklı olmasından dolayı farklı ışıma renklerini ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz gençler. Müthiş bir fizik olayı yine bu deneyde gözlemlenmiş olduk gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Böyle fırsat buldukça sizlere deneyleri de atmayı düşünüyorum. Herkese çok selam.